Herkesin para kazanabileceği o mükemmel site. Kör bile olsan bu siteden para kazanabilirsin başlığıyla YouTube'da bu siteyi tanıttığımda yüz binlerce kez izlenmişti her bir videom. Sıra bu siteyi Instagram'a duyurmaya geldi. Daha önce bununla alakalı Instagram'da da birkaç küçük video paylaştım. Bu siteden 19 yaşımdayken 75 bin liranın üzerinde aylık gelir elde ettiğimi açıkladığımda da çok tepki geldi. Yanlış anlayanlar olmuş. Öncelikle bu site benim değil. Sadece ben bu sitede freelance işler yaparak para kazanıyorum. Siteye ilk girdiğimde sanırım 18 yaşında falandım. O günden beri hala da bu siteden para kazanabiliyorum. Sizlerin de para kazanabilmesi için sizlere bu siteyi tanıtmak istedim. Sitemiz r10.net. Açıkçası böyle bir dakikalık bir videoda bu siteyi tanıtamam çünkü çok detaylı. İçerisinde çok fazla fırsat var. O yüzden şöyle 2024 yılına özel 30 dakikalık güncel bir detaylı video hazırladım. YouTube'a gelip Murat